Evladım.
Padişahım benim.
Evladım.
Padişahım.
Evladım. Hele bir kalk. Demek buyurun cenaze namazı ha? Bu söylediğin latife çok hoşuma gitti. Seni bir kere affediyorum. Ama bir kelime. Bir daha kahvehanende tütün işini duyarsam pek hayırlı olmaz.
Padişahım çok yaşayın. Emredin padişahım.
İnsanlar gelsin, sohbet demesin, muhabbet demesinler. Ama tütün içilmesin. Bu böyle biline.
Emredin padişahım.
Hadi kal sağlıcakla.
Padişahım çok yaşayın. Padişahım çok yaşayın. Patlattık. Kellem hala yerinde. Arkadaşlar, duydunuz padişahım. Artık benim kıraathanemde hoş sohbetler edilecek. Bu da böyle biliniz. Kalın selametle.
Ey ahali! Duyduk, duymadık demeyin! Padişahımız dördüncü Murat Han Hazretleri sarayda, divanda ve seyranda tütün, alkol, uyuşturucu ve keyif verici madde içilmesini yasaklamıştır. Yasağa uymayanlar en ağır bir şekilde cezalandırılacaktır. Duyduk, duymadık demeyin. Ya işte öyle oğlum. Kıraathaneci buyurun cenaze namazına der, bayılır. Padişahın ise söylediği bu cümle çok hoşuna gider. Günümüze kadar deyim olup gelir.
Çok güzel hikayemiş baba.
Evet oğlum, eğer araştırırsan ve okursan çoğu deyimin bu tür anlamları ve hikayeleri var. Dördüncü Muratlar yaşıyor mu? Veya o kıraathaneci hatasının ne kadar farkına var? Mücadele etmek için bir dördüncü Murat'ın gelmesi mi beklenir? Bu ülkenin gerçek sahibi olarak her bir birey burada aktif olarak rol almalıdır. En azından Yeşilay'a gönül vermelidir oğlum.
Yeşilay mı?
Evet, Yeşilay.
Baba istersen biraz da Yeşilay'ı konuşalım.
Olur bak, Yeşilay'la alkolü konuşalım istersen oğlum. Yeşilay der ki, biz içenin değil, içkinin düşmanıyız. İçkiyle insan beyinleri ölmesin. İçki bütün kötülüklerin anasıdır der oğlum. Bak sana alkolle alakalı güzel bir hikaye anlatayım oğlum.
Sarhoş biri karşıdan gelse ya yolunuzu değiştirirsiniz ya da karşı kaldırıma geçersiniz. Çünkü ne yapacağınızı bilmediğimizden. Çünkü sarhoşta bütün maskaralıklar, bütün rezillikler ondadır. Sarhoş meyhane demhane dediği yerden iyice içmiş, aklı başından gitmiş bir şekilde kalkar. Evin yolunu tutar. Tabii yanlışlıkla dört beş eve girdikten sonra sonunda kendi evine gelir o. Asıl ibret verici olay işte evde yaşanır. Sarhoş olan, alkol içen ne kadar rezil olur, ne kadar kepaze olur, İstersen oğlum hep birlikte görelim. Bir sarhoş ne kadar maskara duruma düşer. Sarhoş meyhaneden çıkar. Bir sokakta narası duyula duyula evin yolunu tutar. Bir taraftan evi aramaktadır. Diğer taraftan da nara ata ata eve gelir.
Lan benim anahtarım nerede ki ya? Anahtar. Anahtarım. İlk. Dur. Dur. Evim. Ben geldim. Lan yürü yürü.
Ne yoruldum ya. Huu! Sabahtan beri yoruldum ha. Lan. Ne oluyor ya? Ulan! Lan lan kapalı yapmışlar be. Ulan! Bunun altından çık ya. Ay şemşelik sana ya. Bana mı güldünüz siz ha? Bana mı güldünüz? Gülmeyin! Öyle! Gülmesenize! Öyle aşağıda iğrenç gözlerle bakmayın. Benim mi suçum ha? Benim mi suçum? Şişenin içinde, şişenin içinde şeytan varsa adamın aklını yavaş yavaş yiyor. Benim mi suçum? Adamın aklını başından alıyor ha. Sakın ha! Sakın! İnsanlar akıl makıl bırak. Hadi yatmaya gidiyorum, eyvallah.
Vay be. Kim derdi ki koca tıp fakültesi bitecek? Keşke babam da görseydi bu günlerimi. Gel. Gel.
Merhabalar hocam.
Merhabalar.
Hocam ben yazar Kenan. Müsaitsiniz değil mi?
Tabii tabii, hoş geldiniz.
Hocam.
Şöyle buyurun.
Eyvallah, çok sağ olun. Hocam siz e, Yeşilay'a gönül ver, gönül vermiş bir hekimmişsiniz. Doğru mu?
Doğrudur. Belki bu yolla gençlere faydalı oluruz, değil mi? Oturun lütfen, oturun.
Kesinlikle hocam. Çok teşekkür ederim, çok sağ olun. Hocam içki, e, kumar, uyuşturucu konusunu araştırırken zaten halinizi tavsiye ettiler.
Evet. Değil mi?
Yani hocam sizinle röportaj yapmaya, bilgi almaya.
Faydalı olursak ne âlâ. Nasıl yapalım? Bak şöyle yapalım. Ben anlatayım, siz not alın, olur mu?
Vallahi çok iyi olur hocam.
Yani bu arada size içkiyle ilgili fıkralar da anlatırım.
Memnun olurum.
Ya fıkraları istersen de başkalarına anlatırsın ya da dergilerinde yazarsın, sen bilirsin.
Teşekkür ederim hocam.
Tamam. Yeşilay dergilerini karıştırmışsınızdır.
Kesinlikle hocam. Yeşilay dergilerinin e, sayıları yıl yıl cilt cilt mevcut.
Evet.
Hocam araştırırken hatta bir şey oldu. Değerli öğretmenlerimiz öğrenci arkadaşlara Yeşilay dergileri ile ilgili ödevler vermişler hocam. Gençler araştırırken hem birbirlerini gösteriyorlar hem de okuyorlar.
Evet.
Yani bu konu hakkında değerli öğretmenlerimize çok teşekkür etmek lazım.
Evet, hakikaten teşekkür etmek lazım. Peki, Yeşilay dergilerinde içki ve uyuşturucu ile ilgili neler buldunuz?
Hocam çok faydalı şeyler bunlar. Lakin çok teferruatlı hocam. Hani ben kısa, öz ve anlamlı olsun.
Bak, psikiyatri hekimleri bu konuya daha hakim. Ben bir de onlarla görüşlerim sana.
Aa, hocam sizin ayrıca drama dersi aldığınızı öğrendim.
Evet.
Doğru mu?
Yani sanatkarlar kadar olmasa da birazcık öyle. Hatta uygulamada canlandırdığım bir fıkra da bu konudaydı.
Aa, hocam lütfedersiniz dinleyelim. Hem sahnedeymiş.
Niçin olmasın? Eski İstanbul'un Karaköy'ünde bulunan meyhanelerin birinden bir delikanlı çıkar. Kafası demli delikanlı o kadar sarhoştur ki sallana sallana yürüyüp önüne çıkan ilk tramvaya biner. Kes bakalım Bakırköy'e bir bilet deyince biletçi, benim bu Bakırköy tramvayı değil, bu Bebek tramvayı yanlış bindi. Vay canına ulan, yanlış tramvaya mı bindim deyip tekrar atlayıverir tramvaydan. Birkaç yanılmadan sonra en sonunda doğru tramvayı bulur. Biletini keser, sallana sallana yürüyüp tramvayın içinde tutunma kayışına tutunur. Önünde yaşlı bir dede oturuyor. Dede açmış elinde mırıl mırıl kitabını okuyor. Tramvay her sallandığında bizim delikanlı dedenin üzerine doğru yaslanınca dede, dede bir tedirgin olur tabii. Kitap okumayı bırakır, şöyle kafasını bir kaldırır. Evladım, sen bu gidişle nereye giden bilin mi? Diye sorar. Delikanlı da, e baba Bakırköy'e gidiyoruz, nereye gideceğiz diye cevaplar. Dede de, hayır evladım, sen var ya bu gidişle Bakırköy'e falan değil. Gitsen gitsen Tahtalıköy'e giden.
Hocam vallahi tebrik ederim, çok güzel anlattın.
Bitmedi. Delikanlı da. Ulan demek ki biz yine yanlış tramvaya bindik değil. Tekrar atlayıvermiş tramvaydan. Böyle bir fıkradır. Oradaki delikanlıyı da ben canlandırıyordum hocam. Evet.
Hocam vallahi hoş fıkraymış, yani güzel anlattın.
Teşekkür ederim.
Peki hocam, ee, tecrübeli biri olarak bize bu konuda tavsiyeleriniz neler?
Yani kalem sahibi bir yazara ne gibi tavsiyelerim olabilir? Bak, konuyu hazırlık safhasında bile seyircilerin önündeymiş gibi inanarak, yaşayarak ve samimiyetle sunacaksın. Konuşur gibi okuyup okur gibi konuşacaksın. Tabii çok iyi konuşmak için de çok fazla okumak lazım, bunu biliyorsunuz.
Kesinlikle doktor bey.
Yani bir insan beş yüz kelimeyle ne kadar güzel konuşabilir, değil mi?
Yani.
Bakın ben bu konuyla ilgili size iki nükte anlatayım. Bir tanesi vatan şairinden bir nükte. Namık Kemal'e sorarlar. En şiddetli düşmanınız kim? En samimi dostunuz kim? Namık Kemal der ki, insanın en şiddetli düşmanı da en samimi dostu da kendisidir. Yani hocam düşünsenize, sigara, alkol veya uyuşturucunun insana vereceği zararı en şiddetli düşmanın verebilmesi mümkün müdür?
Kesinlikle hocam. Yani hocam Hazreti Mevlana komşunun ölümü bana yetti diyor. Biz neden bunlara bakarak bir şeyler çıkarmıyoruz?
Evet. Bakın bir de şimdi size tarihi bir nükte anlatacağım. Zamanında padişahın bir tanesi çiğ dostlarının etkisinde kalıp içki içmeye başlar. Tabi o zamanın en büyük, en haşmetli camisinin yaptırılması için de emirler verir. Hiçbir masraftan kaçınmaz. Gün gelir cami tamamlanır. Herkes oradadır. Padişah devrin Mana Sultanına sorar. Camimizin herhangi bir eksiği kalmış mıdır? Mana Sultan der ki, padişah hala çok büyük bir eksiğimiz var. Padişah tabii heyecanlanarak nedir o eksik hemen giderelim der. Mana Sultanı der ki, padişah camimizin meydanına bir meyhane yaptırmayı unutmuşsunuz. Padişah tabii küplere biner. Be adam, hiç caminin meydanında meyhane olur mu? Mana Sultanı der ki, padişah, cami dediğiniz yer aslında bir taş yığınıdır. Allah'ın ibadethanesi insanın kalbidir. Siz kalbinizin mi, kalbinizin köşesi midenizi meyhane yapmaktan çekinmez de bu caminin meydanına bir meyhane yaptırmaya mı utanırsınız demiş. Yani hocam düşünsenize, herkes kendini padişah sanır da acaba ders çıkarmak için ya da kendini zehirlememek için bir mana sultanının gelmesini mi bekler? Neyse hocam, sözü dağıtmayalım. Siz ne hazırlamıştınız bizim için?
Hocam uyuşturucu belasını
Öyle mi?
Peki yazdıklarınızı biraz okur musunuz? Yalnız sahnedesiniz. Önünüzde yüzlerce izleyicinin gözleri ve siz onlara konuşur gibi okuyorsunuz.
Vaktiniz vesaire var değil mi hocam?
Var var, merak etmeyin. Siz okuyun da uyuşturucu belası ne menem belaymış hep birlikte dinleyelim.
Peki hocam. Hocam bugün dünya meselelerinden biri, hatta birincisi hiç şüphesiz uyuşturucu afetidir hocam. Bir defa çekmekle müptelası olmuş. Evet, sigaradan en ağırına, zararlı alışkanlıkların en felaketlisi uyuşturucudur. Hain güçler hasımlarını uyuşturucu kültürüyle dejenere eder ve yok etmek ister. Bunun için mafya ve teröristleri taşören olarak kullanmaktadır. Vahşetin her türlüsünü hocam acımasızca sergileyen menfaat şebekelerinin seçtiği ülkelerin başında tabii ki canım Türkiye'm var. Hocam dünya genelinde israfta, kumarda, alkollü içki tüketiminde, uyuşturucuda ve tütün mamulleri tüketiminde başa geçmek için yarışan bir ülke haline geldi. Hocam uyuşturucu kültürünün birçok tarifi var. En yaygını gençleri kötü yola iten, idealsiz, inançsız, saygısız, ahlaksız, serseri hale getiren ve toplumu bozan bütün kötü alışkanlıkların tümüne uyuşturucu kültürü denir. Hocam sigaraya gelince.
Hocam çok güzel bir giriş yapmışsınız. Kimden faydalandınız?
Hocam ee, kimden faydalandım? Yeşilay'ın eski idareci.